Kızım. İçim yanıyor.
Dayıcığım.
Ne oluyor bize Afife? Önce Melek, şimdi Leyla. Çok acı, çok.
Allah sabır versin.
Hı.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Başınız
Sağ olun, teşekkürler.
Leyla'nın ailesi yok ortada.
Annesi duyunca bir kriz daha geçirmiş. Bütün aile onun başındaymış.
Geldi mi üst üste geliyor anacığım. Paşanın hali perişan. Ona bir şey olmasa bari.
Başınız sağ olsun.
İyi misin canım?
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Şokta hala.
Bir şey dolaşıyor bunlarda vallahi. Lamia uğursuz o ev adımını attığından beri başları dertten kurtulmadı.
Başınız sağ olsun.
Allah beterinden korusun.
Cümlemizi.
Amin.
Daha kuvvetli, daha kuvvetli. Sık biraz kızım. Aa.
Yoruldum.
İyi aman tamam bırak hadi. Şuna bak ne de güzelmiş.
Kötü bir haber mi var?
Yok.
Niye ağlıyorsun?
Babam beni çok sevdiğini yazmış. Duygulandım.
Ne haberler var Suzan abla?
Aman iç açıcı bir şey yok. Üzüldüm şu kızcağıza da.
Kim o?
Ne bileyim ben. Genç gitmiş baksana.
Ne de güzelmiş ya. Aman be, kurtulmuş Suzan abla. Bu kalleş dünyada biz yaşıyoruz da ne oluyor?
Acı yaşattım babama. Üzdüm. Yalnız bıraktım onu. Yüzüme vurmadı hiç. Hep arkamda olduğunu hissettirdi.
Sen bana çelme mi taktın?
Yo, siz görmediniz, takıldınız.
Yok canım. Sen bunu gördün mü peki?
Benim suçum değil.
Konuşma sosyete gülü. Yolarım yapraklarını vallahi.
İnci, İnci.
Ah! Ah!
İnci. Rahat bırak kızları. Rahat ver. Bir daha bunlarla uğraştığını görmeyeceğim, tamam mı? Geç lan.
Ah!
Çay demlenmedi mi daha be?
Hemen geliyor.
E hadi koy.
Bakma, bulaşmasın yine.
Çok vahşi bir yer burası.
Öyle.
Nerede kaldın kız?
Geliyor.
Sen gelene kadar.
Al abla.
Babana cevap yazacak mısın?
Hı hı. Görüş günlerinde hep geliyor ama mektuplaşmak bambaşka bir şey. Sana yazacak kimse var mı?
Yok. Belki Leyla Hanım yazar.
Leyla Hanım kim?
Dünyada beni seven tek insan.
Cavidan ben gidiyorum kızım. Akşama dönecek misiniz?
Kenan Cemil'le dayısını yalnız bırakmaz. Kalırız herhalde.
İstanbul'da görüşürüz.
Tamam.
Başınız sağ olsun.
Allah sabır versin.
Allah sabırlar versin paşa.
Sağ olun Şükrü Bey.
Başınız sağ olsun paşa.
Başınız sağ olsun.
Hadi abi.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Gel canım.
Cemil bir damla yaş bile dökmedi. Kavgalı gittiler galiba.
Aman en iyisi.
Peki her gün inip çıktığı merdivenden niye düştü bu kadın?
Hamile kadın. Başı dönüp düşmüştür belki.
Belki de. Ama kavgaları da pek meşhurdu yani.
En iyisi.
Ne kızıyorsun? Leyla Cemil'i vurduğunda silah sesine koştuğunu unuttun mu?
Ne diyeyim ben?
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Cemil'i bırakmayalım. Kaldı orada, görüyor musunuz? Gelemiyor.
Merak etmeyin, ben şimdi ilgilenirim.
Tamam paşam, Tamam. Peki.
Sağ olun.
Siz gidin hadi. Hadi gidelim artık.
Cemil'i al İlyas, Cemil'i al.
Geliyorlar paşam.
Abi hadi bir.
Siz gidin Afife.
Tamam. Sağ ol.
Bırakma kendini ne olur. Allah sabrını da verir.
Yürümek istiyorum biraz.
Olur canım, yürüyelim.